Merhaba arkadaşlar, dershane burada nokta com'a hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Bugün sizlerle birlikte İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin ilk ünitesi olan Bir Kahraman Doğuyor'un ikinci bölümünü işleyeceğiz. Ee, peki biz bu ünitede neler öğreneceğiz? Selanik kentini ve özelliklerini, Atatürk'ün çocukluğunu, hayatını, gittiği okulları, gittiği okullarda neler öğrendiğini, Atatürk'ün en sevdiği meslek olan askerlik hayatının nasıl başladığını ve Atatürk'ün kişilik özelliklerine bakacağız. O zaman hadi başlayalım. İlk olarak Selanik'e bakalım. Selanik, Osmanlı'nın Rumeli'de yer alan önemli liman kentlerinden birisidir. E, liman yoluyla Ege Denizi'ne açılırken demir yollarıyla da Belgrad, Manastır ve İstanbul'a bağlıdır. Bu yüzden de Osmanlı'nın batıya açılan kapısı niteliğindedir. Türkler, Bulgarlar, Sırplar, Ermeniler, Yahudiler burada hep beraber yaşamaktadırlar. Farklı dilden ve dinden insanlar yaşadığı için burası kozmopolit bir kenttir. Şimdi farklı kültürlerden insanlar yaşadığı için burada burası özgürlükçü bir ortama sahiptir. Özgürlükçü bir ortamda da fikir akımları daha hızlı yayılabilmektedir. Sonrasında Mustafa Kemal'in hayatı. Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dünyaya geliyor. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi'dir. Normalde altı kardeşi olan Mustafa Kemal diğer kardeşlerini küçük yaşta kaybettiği için hayatta kalan tek kardeşi Makbule Hanım'dır. Sonrasında büyüyen Mustafa Kemal okula başlıyor. İlk eğitim gördüğü okul mahalle mektebi. Burası, buraya annesinin isteğiyle gidiyor. Bu okul geleneksel eğitim veren bir okuldur. Yani dini eğitim veren daha çok. Fakat bu okulda kısa süre eğitim aldıktan sonra babasının isteğiyle Şemsi Efendi Okulu'na gidiyor. Burası da tam tersine modern ve batılı tarzda bir eğitim veren okuldur. Burada okurken de babasını kaybetmesinin üzerine annesi ve kız kardeşiyle dayısının yanına taşınıyor. Eğitim hayatına ufak bir ara veriyor. Bu duruma üzülen annesi de onu oradaki Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne yazdırıyor. Selanik Mülkiye Rüştiyesi daha çok devlet memuru yetiştiren bir okuldur. Fakat Mustafa Kemal asker olmak istediği için askeri okula gitmek istiyor. Öncelikle komşusu Kadir Bin, Binbaşı Kadir Bey'den, sonra, sonra da Selanik'te gelen böyle üniformalı subaylardan etkilenerek gizlice askeri rüştiye sınavlarına giriyor ve kazanıyor. Bu okul askeri disiplini kazandığı ilk okuldur. Hani bu efsaneleşmiş bir hikaye var ya, işte ona Mustafa hocası Kemal ismini veriyor, matematik hocası. O bu okulda gerçekleşiyor. Matematik öğretmeni Yüz, Yüzbaşı Mustafa ona burada Kemal ismini veriyor. Sonrasında doğduğu, büyüdüğü şehirden ilk defa ayrılarak Manastır'a, askeri idadiye gidiyor. Bu dönemde Fransızca öğreniyor. Yerli yabancı birçok yazarıyla bu dönemde tanışıyor.
Ee, ona edebiyat ve şiir aşkını aşılayan arkadaşı Ömer Naci ile burada tanışıyor. Ve fikir hayatında etkili olan Namık Kemal, Mehmet Emin Yurdakul gibi şairlerin şiirlerini bu okulda okumaya başlıyor. Bu okulda okuduğu sırada Türk ve Yunan Savaşı çıkıyor. O savaşa gönüllü olarak katılmak için okuldan kaçıyor fakat başarılı olamıyor. Sonrasında Manastır'dan İstanbul'a Harp Okulu'na okumaya gidiyor. Bu okulda milliyetçi yönü baskın gelmeye başlıyor. Şimdi İstanbul'da olduğu için bir de siyaseti takip edebiliyor, yönetimi takip ede-, edebiliyor ve ülkenin sorunlarını yansıtmak için arkadaşlarıyla birlikte el yazması bir gazete çıkartıyor ve kendi elleriyle bu gazeteyi çoğaltıyorlar. Buradan da bin dokuz yüz iki yılında teğmen rütbesiyle mezun oluyor. Sonrasında İstanbul Harp Akademisi'ne gidiyor ve buradan da bin dokuz yüz beş yılında kurmay yüzbaşı olarak mezun olarak ilk görev yeri olan Şam'a atanıyor. Şam'da beşinci Ordu'da görev alıyor. Burada, e, siyaseti dediğimiz gibi yakından takip ettiği için ülkenin sorunlarına çözüm olması amacıyla Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. Sonrasında bin dokuz yüz dokuz yılında otuz bir Mart olayları patlak veriyor. otuz bir Mart olaylarını şöyle kısaca özet geçecek olursak, İkinci Meşrutiyet kurulduktan sonra meşrutiyet karşıtı olanların halkı kışkırtmasıyla birlikte İstanbul'da bir ayaklanma çıkıyor. Bu ayaklanmayı bastıran Hareket Ordusu, onun kurmay başkanlığını Mustafa Kemal yapıyor. Hatta orduya ismini veren bile Mustafa Kemal'dir. otuz bir Mart olayının önemli bir kısmı otuz bir Mart olayları Türk tarihinde mevcut rejime karşı çıkan ilk ayaklanmadır. Sonrasında bin dokuz yüz on yılında İngiltere ve Fransa'nın ortaklaşa aldığı bir tatbikat kararı olan Picardy manevralarına gözlemci olarak görev alıyor. Burada askeri yeteneğiyle dikkat çekiyor ve hava kuvvetlerinin öneminden bahsediyor. Yani diyor ki hava kuvvetleri başarılı olan bir devletin savaşlarda kaybetmeme olasılığı yoktur diyor. Sonrasında bin dokuz yüz on bir yılında sömürge arayışı içinde olan İtalya Trablusgarp'a saldırıyor. Fakat o dönem Osmanlı ordu gönderemiyor veya donanma gönderemiyor Trablusgarp'a. Bu yüzden gönüllü Osmanlı subaylarını gö- gönderiyor. Bunlardan birisi Mustafa Kemal, birisi arkadaşı Enver Paşa, diğeri ise Ali Fethi Bey. Buradan sonra ım, Trablusgarp'a gidiyor ama gizlice gidiyor. Gazeteci kimliğiyle Şerif Bey olarak gidiyor. Orada halkı, yerli halkı İtalyanlara karşı kışkırtarak Derne ve Tobruk'ta ilk askeri başarısını elde ediyor. Fakat Balkan Savaşları'nın çıkmasından dolayı Osmanlı İtalya ile Uşi Antlaşması imzalayarak Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'ı kaybediyor.
bin dokuz yüz on ikide Balkan devletlerinin Osmanlı'ya saldırmasıyla başlayan birinci Balkan Savaşı'nda Mustafa Kemal Gelibolu Yarımadası'nda görev alıyor. Gelibolu Yarımadası'nda görev alması onun için Çanakkale cephesinde özellikle bir tecrübe oluyor. İkinci Balkan Savaşları'nda da Edirne'nin Bulgarlardan alınmasında görev alıyor. Sonrasında bin dokuz yüz on üç yılında Sofya Ateşe Militerliğine atanıyor. Burada Avrupa, Avrupalı devletlerin temsilcileriyle görüşüyor. Orada yaşayan Türklerin sorunlarıyla ilgileniyor ve dış politika tecrübesi kazanmış oluyor. Sonrasında Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla ilk olarak Çanakkale cephesinde görev alıyor. on dokuzuncu Tümen Komutanı olarak görev alıyor. Anafartalar ve Conk Bayırı'nda elde ettiği başarılarla dünyaya ismini duyuruyor. Sonrasında bin dokuz yüz on altıda Kafkas cephesinde görev alıyor. on altıncı Kolordu Komutanı olarak. Burada da maalesef ki iklim koşullarından dolayı başarılı bir taarruz gerçekleştiremiyoruz. Fakat Rusların elinden Muş ve Bitlis'i alabiliyoruz. bin dokuz yüz on yedi, on yedide son görev yeri olan Suriye cephesinde yedinci Ordu Komutanı olarak görev alıyor. Burada da ordunun yok olmasını önlüyor. Ve en önemlisi bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi iki Kurtuluş Savaşı. Kurtuluş Savaşı'nı yöneterek milletimize bağımsızlığını kazandırıyor. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen dört şehir. İlk olarak doğduğu, büyüdüğü, çocukluğunu geçirdiği Selanik. Selanik kozmopolit bir kent olduğu için farklı kültürleri tanımasında, tanımasında ön ayak olmuş Selanik. Yani farklı kültürden insanları tanımış. Bu sayede yeni bilgiler edinebilmiş. Sonrasında İttihat Terakki Cemiyeti'ne burada katılıyor. Az önce dediğimiz gibi Selanik'ten ilk kez ayrılarak Manastır'a gidiyor. Manastır'da çok uluslu bir kenttir. Minnet borcum var. Bana yeni ufuk açtı diye bahsettiği tarih öğretmeni Tevfik Bey ile burada tanışıyor. Tarih ve edebiyat sevgisi burada artıyor ve milli duyguları gelişiyor. Sonrasında İstanbul, zamanının zaten çoğunu burada geçiriyor. İstanbul yönetim İstanbul'da olduğu için siyaseti yakından takip ediyor ve devlet yönetimiyle ilgili fikirlerinin belirlenmesi sağlanıyor. Sonrasında Sofya, burası da az önce anlattığımız gibi askeri ateşelik yaptığı bir kenttir. Mesleği gereği siyaseti yakından takip ediyor. Farklı kültürden insanlarla konuşuyor. Buradaki Türklerin sorunlarıyla ilgiliyor, ilgileniyor ve dış politika tecrübesi kazanıyor. Ee, bu yanda gördüğümüz fotoğrafta da Mustafa Kemal orada bir baloya katılıyor ve kül-, Türk kültürünü yansıtan Yeniçeri kıyafeti giyiyor ve oradaki insanlar tarafından çok beğeniliyor.
Şimdi Atatürk'ün kişilik özelliklerine bakalım. Burada terimlerin tanımını yapmayacağım. Direkt örneklendirerek geçeceğim. Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesinde düşmanın nereden çıkarma yapacağını tahmin etmesi onun ileri görüşlü bir insan olduğunu gösterir. Yine aynı şekilde Çanakkale cephesinde askerlerine size ben taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum demesi de onun liderlik özelliğini gösterir. Boğaza demirlenmiş düşman gemilerine geldikleri gibi giderler demesi onun kararlılığını, kafasına koyduğunu yaptığını gösterir. Sonrasında asker olmak için gizlice askeri rüştiye sınavlarına girmesi onun idealist bir insan olduğunu gösterir. Yine az önce anlattığımız gibi Trablusgarp'ta yerli halkı İtalyanlara karşı kışkırtması onun teşkilatçı bir insan olduğunu gösterir. İnkılapçılık zaten Mustafa Kemal'in inkılaplarını hepimiz biliyoruz. Mustafa Kemal'in ülkenin geleceği için köklü değişiklikler yapması onun yeniliklere açık, inkılapçı bir insan olduğunu gösterir. Ee, ve bildiğimiz üzere Mustafa Kemal asker ve devlet adamı olmak dışında dil biliyor, matematiğe ilgili, hatta bildiğimiz gibi geometri kitabı yazıyor, edebiyatla, tarihle, sanatla ilgileniyor. Bu da onun çok yönlü bir insan olduğunu, farklı şeylerle de ilgilendiğini gösterir. Vatanseverlik, bildiğiniz üzere Mustafa Kemal vatanı için, milleti için canı pahasına savaşlara giriyor. Milletimize bağımsızlığını kazandırıyor. Bu da onun vatanseverliğini gösteriyor. Sonrasında ümitsizliğe yer vermemesi, bunu ileriki konularımızda işleyeceğiz ama şimdi örnek olarak verelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığı zaman o zamanlar parasızlık ve farklı çeşitli nedenlerden dolayı ordunun ayakta kalamayacağını söylüyorlar Mustafa Kemal'e. O da diyor ki para vardır veya yoktur, ister olsun ister olmasın, ordu vardır ve olacaktır sözüyle karşılık vererek ümitsizliğe yer vermediğini gösteriyor. Evet arkadaşlar, biz bu ünitede neler öğrendik? Şöyle kısaca bakalım. Selanik kenti ve özelliklerini öğrendik. Kozmopolit bir kent olduğunu öğrendik. Osmanlı'nın batıya açılan kapısı olduğunu öğrendik. Atatürk'ün ailesini, annesini, babasını, kardeşini öğrendik. Gittiği okulları, işte Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu, İstanbul Harp Akademisi. Gittiği okullarda neler öğrendiğini, işte milliyetçi duyguları geliştiğini, ondan sonra tarihe, edebiyata, sanata ilgi duymaya başladığını, arkadaşlarıyla el yazısı gazete çıkardığını öğrendik. Atatürk'ün askeri hayatının nasıl başladığını, yani ilk görev yeri olan Şam'dan Kurtuluş Savaşı'na kadar olan süreci öğrendik. Ve Atatürk'ün kişilik özelliklerini, vatanseverliğini, liderliğini, idealistliğini öğrendik. Daha detaylı bilgi için dershane burada nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.